Hazreti Ömer geziyor ve bir çadırın önüne geliyor, çadırın önüne. Bakıyor ki çadırdan ağıt sesleri geliyor. İki üç tane çocuk ağlıyor. Ama nasıl ağlıyor? Ağıtları arşa ulaşıyor. Hazreti Ömer çadırın önünde bekliyor. Diyor belki anneleri uykudadır. Şimdi seslerini duyar uyanır. Ama çocukların ağıtı dinmiyor. Çocuklar feryadı figan ediyor. Hazreti Ömer dayanamıyor. Dışarıdan sesleniyor. Hatun, hatun! Sende hiç Allah korkusu, merhamet yok mu? Sende hiç vicdan yok mu? Bu çocuklar saatlerden beri ağlıyorlar. Sende hiç Allah korkusu yok mu? Çadırdaki kadın bilmiyor kapının önündeki Hattaboğlu Ömer'dir. Diyor efendi efendi, bende vicdan da var, merhamet de var. Asıl vicdanı, merhameti şu anda sıcak yatağında uyuyan Hattaboğlu Ömer'e sor. Git Hattaboğlu Ömer'e sor. Bende vicdan da var, merhamet de var. Hazreti Ömer yerinden irkiliyor. Ömer ne alaka diyor, Ömer'in ne suçu var bunda? Ne suçu mu var? Ben bu çocukların ninesiyim. Ömer bunların babasını harbe gönderdi. Babaları gitti dönmedi. Anneleri de başka biriyle evlendi. Ben bu çocuklarım aç. Bunlar benim torunlarım. Yedirecek bir şeyim yok. Tencerenin içerisine taş koymuşum, kaynatıyorum yemek yapar gibi. Bu çocuklar ağıtları dinsin diye. Hazreti Ömer olduğu yere yıkılıyor. Ömer, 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 anan seni kaybedeydi Ömer, Ömer, Ömer. Ana bekle diyor. Bekle ana, geliyorum. Kadının sesi yine yükseliyor. Ben mahşer yerinde Allah'ın huzurunda Hattaboğlu Ömer'in yakasını tutacağım. Ana yeter diyor ana. Ana bekle geliyorum ana. Koşuyor Beytülmal'a Hazreti Ömer. Çabuk sırtıma un yükleyin. Çabuk sırtıma yağ yükleyin. Beytülmal'da ne varsa yükleyin. Oradakiler Ömer biz götürelim. Hayır! Ömer cehenneme gidiyor. Halkından birini ihmal ettiği için Hattaboğlu Ömer cehenneme gidiyor. Hazreti Ömer alıyor sırtına, kendi sırtında götürüyor. Kadına veriyor, demiyor ben Hattaboğlu Ömer'im. Ana diyor yarın Beytülmal'a gel.
Kadın sabah Beytülmal'a geliyor ve bakıyor dün kendisine eşya getiren Halife Hazreti Ömer'dir. Korkuyor kadın. Ana korkma diyor. Ben buraya seni bir şey için çağırdım. Sen dün gece dedin ki Allah'ın huzurunda Ömer senden hakkımı alacağım. Ana bana hakkını helal eder misin? Hakkını bana helal eder misin? Kadın diyor nasıl helal etmem Ömer? Hazreti Ömer tatmin olmuyor. Bir kağıt çıkarıyor. Ve üstüne yazıyor. Filan kızı filan, filan tarihte Hattaboğlu Ömer'e hakkını helal etmiştir. Ve Hazreti Ali'yi çağırıyor. Ali buna şahit ol, altını imzala. Oğlu Abdullah'ı çağırıyor. Oğlum sen de imzala. Ve dönüyor oğluna şöyle diyor. Oğlum ben ölürsem yavrum bu kağıdı benim kefenimin içine koy. Mahşer yerinde bu kadın benden hakkını isterse bu kağıdı Allah'a arz edeceğim. Bu adalet çöker mi? Bu adalet yıkılır.